Doktor bey, do dayımın durumu iyi mi? Maalesef ki biraz kötü ama yaşayabilir. Lan ne oluyor bana? La yaş lan beynimi. Aa dayı, dayı beni hastaneye mi götürdün dayı? Dayı oğlum. Evet dayı. Kend yürüyemiyorum. Yürümesi için bir iki hafta burada kalması gerekir. Tamam, biz iki haftanın lafı mı olur? Biz burada kalırız. İkizim de var. İkizim gel. Tamam abi geldim. Evet. Biraz iğne yapmamız gerekiyor. İğne. İğne. İğne çık. İğne burada. Lan doktor bey sen sen şaka mı yapıyorsun? Öyle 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 şey ne olur lan? Allah düştü lan senin yüzünden. Özür dileriz. O yüzden onu iyileştireceğiz. Lan çekil. Lan doktor bey şaka mı yapıyorsunuz? Adam daha da kötüleşti. Lan la Allah la öyle mi zıplanır? Şöyle. Korunmak için şapkamı taktım. Öyle nasıl tak? Bu olabilir mesela. Oh. Yürüyemiyorum. Lan beni öldürün. Lan beni öldürün. Adam öldü. Adam bayılabilir. Çünkü şu an şu an deli gibi var oynuyor. Çünkü fila çünkü filozof hastası. Filozof yeni mi çıktı doktor bey? Yeni çıktı. Kimse bilmiyor. Ben bilirim. O yüzden deli gibi davranır ve kendini bayıltmak ister. Tamam doktor bey de bütün yöntemleri de misiniz?
Öğretmenim, er, er. Hocam geldim. Lan ben senin hocan değilim. Ne, nereden ölüyorsun fen bilimi hocası? Hocam derslere çok alışım. Lan Allah. Hocam. Hocam siz de mi hocam? Lan yine bana yaptı. Neyse. Hocam siz şunu biz kendiniz yapın. Hoca bayıldı. Neyse. Ah, ah. Artık hiçbir şey yok. Evet. Yardımımızı başlayalım. Siz kimsiniz? Ben onun abi kardeşiyim. Küçük kardeşi. Tamam. Ya lan arkamdaki kim? Benim lan Dragon. Dragon sen misin? Bak tüfek çekeceğim. Çek lan. Kes. Gel lan V S'ye. Gel lan V S'ye gel. Aa, aa. İğne yaparım böyle sana. O iğne değil bıçak. Aa. Bana bir şey olmaz. Hasta. Neyse. Aa. İşte böyle olur. Ben de korunmak için yerdeki kas. Lan kafama geldi. Özür dilerim tomato, tomato kardeş. Tam sağ. Özür dilerim seni. Maalesef. Allahu Ekber Allah. Allah ben de bugün gebereceğim galiba. Lan hastayı iyileştirsene doktor. Deniyoruz ama yapamıyoruz. Aklıma bir çözüm yolu geldi. Nerede o lan? Şuradaki monitörü var mısın? Abi P U B G mi oynuyoruz ya da Fortnite, Fortnite falan. Lan versen ne, hastanede niye Fortnite oynuyor? Kalp, kalbini gö- göreceğiz ve kalbi burada atıyor mu göreceğiz.
Atmıyor. Yani iyi. Dik. Son çözümümüzü yapacağız. Dın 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 dın. Şimdi arkanda iğne var ya. Evet var. O iğnelerin en başlı en başındakini al. Tamam alıyorum. Şimdi o bakmıyorken ben şunu alayım. Asit iğnesini de ben de gideyim. Şimdi arkandakini al. Tamam aldım. Bu. Allah abi abi yardım edin.
Ya. Neden? Neden? Neden?
Tamam verdim getirdim.
Bir ben
Allah abi.
bilmiyorum gerçek.
Bunu yapınca iyileşti. Lan. Lan nerede lan bu? He buradaymış, bekle. Bunu şimdi yapacağız.
Gerçekten gerçekten yetmiş sekiz sayısında evimizin kapısında geberdi.
İyileşiyor mu? Ne oluyor lan? Abi ne yaptınız, iyileşti mi? Sizin yapacağınız işe tüküreyim abi ya.